Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüzgar Yüce. Karşınızdaki de Pırıl. Birazdan da Minnoş'a da masaj yapacağız. Arkadaşlar kuşlar yani papağanlar ve muhabbet kuşlarıyla iletişim kurabilmek için onların kafasına ya da boyun kısmına masaj yapmak gerekiyor. El bir iletişim türüdür. Şimdi gelin bakın. Bak şimdi Minnoş'a yapıyoruz. El bir iletişim türüdür arkadaşlar. İletişimi böyle kurarsınız ve böylelikle onların yeteneklerini ortaya çıkarabilirsiniz. Siz bir canlıya ne kadar çok sevgi gösterirseniz o canlı da o kadar size karşılığını verir ve daha fazlasını verir. Bundan emin olun. Birazdan geçeceğimiz video mükemmel bir video arkadaşlar. İzleyince çok şaşıracaksınız. Gerçekten Minnoş da Pırıl da gün geçtikçe daha çok yeteneklerini sergilemeye başlıyorlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden şöyle bir şey rica edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Bildirim zilinizi açın. Siz bize destek oldukça ben, Pırıl, Minnoş daha güzel videolar ile sizin karşınızda olacağız inşallah. Şimdi gelin hep beraber videoya geçelim. Hadi geçelim. Evet Pırıl, nasılsın? Hadi başlayalım bakalım. Al şimdi bu topaşı. Al topaşı. İn merdivenlerden. Şuradan geç. Heh, oradan evet. At basketi. Of, süpersin Pırıl. Gel bakayım şimdi. <laughs> Al bakayım. Ne yapıyorsun? Al yemini, al yemini. Heh. Afiyet olsun Pırıl'ıma. Afiyet olsun. Dökme, dökme. <laughs> Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Al şimdi bunu. Al bu arkayı. Yavaş. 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 Buradan geç. Ha, oradan evet. Geçir. Evet. Tamam, tamam, tamam. Gel şimdi. Gel bana. Merdivenlerden. Ha, evet. Ya sen bir tanesin, bir tane. Al bunu. Afiyet olsun. Afiyet olsun Pırıl'ıma. Afiyet olsun bir tanem.
Al bu halkayı da. Yavaşça in. Şuradan aynı yerden geç. Evet. Geçir halkayı. Evet. Gel bakayım. Pırıl tam bir yetenek. Tam. Yani yetenek Pırıl bir yani. Çok akıllı maşallah. Bir maşallahınızı alırız değil mi? Değil mi Pırıl? Hı. Gel şimdi. Koy onu oraya. Boş yere. Evet. Al yemini. Afiyet olsun. Dur. Dur Pırıl. Dur. <laughs> Al koy yerine. Koy. Yavaş. Olmadı. Çevir. Hadi. Evet. Al yemini bakayım. Afiyet olsun. Bir daha. Geri çekilme. <laughs> Niye bakıyorsun? Ne oldu? Koy yerine. Ne oldu? Yerine koy yerine. Bak al bunu. Al. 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 Evet. Koy yerine. Sen yaparsın. Hadi. Hadi. Evet. Al şimdi yemini. Afiyet olsun. Şimdi al onu tekrar yerine. Evet. Tam yerine koy. Evet. Şimdi gel bana. Afiyet olsun. Afiyet olsun Pırıl'ıma. Koy yerine. Yavaş. Çevir. <laughs> Pırıl bunlarla oynamayı çok seviyor bu arada arkadaşlar. Pırıl'ın en sevdiği oyunlardan bir tanesi. En çok yeteneklerini ve en çok zekasını gösterdiği yer burası. Yani gerçekten şöyle bir şey söyleyeyim size. Papağanlar ve muhabbet kuşları akıl aşırı derecede zekiler. Çok akıllılar. Pırıl'ımıza da bir maşallah alalım lütfen. Nazar değmesin. Değil mi? Koy yerine, evet. Gel şimdi bana. Afiyet olsun. Afiyet olsun Pırıl'ıma. Şimdi sıra Minnoş'ta Pırıl. Nereye gitti? Minnoş. Minnoş. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Çık oradan. Gel. Gel bakayım. Senin şu bakışını yerim ya. Ya sen var ya, sen aşksın, aşk. Sen aşksın Minnoş, aşk. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun burada? Nereye? Allah'ım nereye gitti? Ana. Ne yapacağım burada? Dur poşeti yırtma. Yırtma poşeti. Her Allah aşkına ya. Çık oradan. Çık çık. Çık oradan çık. Gel. Hadi çık. Evet. Bir daha gitme. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Değil mi? <laughs> Ayıp değil mi? Allah'ım şimdi nereye uçtun? Gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen şu an? Bak seni poşetleyip götürürüm. Bak götürürüm seni. Bak vallahi götürürüm. Gel. Gel. Gel buraya. Hadi minnoş. Gel. Gel. Birazdan da minnoş duş alacak tabi. Çeşmeyi açıyorum öyle önünde bekliyor öyle. Gir suya. <laughs> Gir. Oo. Çok mu soğuk? Yo aslında ılık açtım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yine neyin peşindesin? Yine ne arıyorsun? Koy başına. <laughs> Dur, dur açılacak. Dur. Dur. Gel buraya. Gel buraya. Bak suyumuz da kesildi. Hele işe bak ya. Değil mi? Değil mi? Kızdın mı bana? Kızdın mı? Hı.